Herkese selamlar dostlar. iki ve üç Temmuz iddaa tahminleriyle hepinize merhaba. Öncelikle hemen bir etkinlikten bahsedelim. Belçika-İtalya maçının skorunu bilen bir arkadaşımıza yine bir para ödülü verelim. Yorumlarda videoya like atıp Belçika-İtalya maçının skorunu tahmin etmeniz, yorumlarda yorum olarak belirtmeniz yeterli olacaktır. Öncelikle bunu belirteyim. Ondan sonra oranlara baktığımız zaman da gerçekten yüksek oranlardan aldık iki ve üç Temmuz maçlarını. Çok güzel maçlar var. Euro iki bin yirmide artık çeyrek final oynanıyor. dört maçımız var. Hepsini değerlendirdim. Ee, Kupa Amerika maçları var. Yine bir kombin önerisi sö-, önereceğim sizlere. Videonun sonunda da kuponlar var zaten. Öncelikle şöyle göstereyim. Katıl grubunda neler yaptık, neler yapmaktayız ondan bahsedeyim. Bugün mesela YouTube'a video çekmedim fakat katıl grubuna bir tane futbol kombinesi önerisi verdim. Valerenga maçına K G var, Mjøndalen maçına da ilk yarı sıfır buçuk üst şeklinde bir öneri yaptım. Günü takip etmelik, yani takiplik, gün geçirmelik kuponlar bunlar. Onun dışında basket kombinesi verdi editör arkadaşımız. Slovenya maçı ilk yarı seksen dört buçuk üst geldi zaten, oynandı. Rusya maçı da şu an oynanıyor. Hatta şu an Rusya önde olduğunu da belirteyim. Baktığımız zaman burada hem ekstra, e, tahminler olsun, canlı tahminler olsun. Burada kazanmak için elimizden geleni yapıyoruz. Yeri geliyor kaybediyoruz, yeri geliyor kazanıyoruz. Zaten bu iddiada kazanmak da var, kaybetmek de var. Çoğunuz eminim ki bilinçli oyuncu olduğunuzu da biliyorum ben zaten. Ondan dolayı katıl grubuna gelerekten sizler de abone oluşunun yanında hem kanalımıza destek vermiş olup hem de katıl grubundaki ekstralardan faydalanmış olabilirsiniz. Maçlara geçelim hemen. İsviçre İspanya maçıyla başlayalım. İspanya son maçında harikalar yarattığını söyleyebiliriz. beş üçlük galip geldi fakat Hırvatistan dakika doksanlar, doksana kadar, yani seksen beşte ve seksen dokuzda attı. Hatta doksanda attığı gollerle beraberliği yakaladı. İspanya fakat uzatmalarda fişini çekti. İspanya güzel futbol sergiliyor. Kalesinde gol de yiyor. Özellikle bu seviyede zaten en mantıklı bahisler maçlarda karşılıklı gol var bahisini oynayıp keyifle takip etmektir. Çünkü bir takım gol yediği zaman burada dönüş olmayan tek maçlar olduğu için mutlaka daha fazla baskı kuruyor. Yani baskı kurmak zorunda, pozisyonlara girmek için kendini çok fazla zorluyor. O yüzden yani maçlarda genellikle K G var bahisleri ön plana çıkmalı diye düşünüyorum. Ki oranları da bu kadar yüksekken. İsviçre'de kötü takım mı? Kesinlikle değil İsviçre milli takımı. Son maçına da baktığımız zaman da hatta gösterelim. Zaten Türkiye'nin grubundaydı. Türkiye'yi yendi. Fransa ile üç üçlük bir berabere kaldı. Fransa'yı penaltılarda eledi. Kalecinin de son melinde zaten hakkını yememek lazım. Çıkardı. Güzel de bir futbol sergiledi. Seferovic, Şa-, Şakir olsun, Çak olsun. Önemli isimler var. Ve uyum içinde oynadıkları için ben İspanya'ya karşı bir gol atmalarını bekliyorum. Hatta şöyle söyleyeyim. İspanya'nın zaten golünü de düşünüyorum. Yani K G var bahisini ben bu plan bunu da öne çıkartmak istiyorum. bir yetmiş beş gibi orandan her iki takımın da birbirine gol atmasını bekliyorum. Değerlendirmek isteyenler değerlendirebilirler. Bol şans diyerekten de fazla uzatmadan da geçiyorum.
Diğer maçımız Belçika-İtalya maçı. Gerçekten bir erken final niteliğinde olabilecek bir mücadele. Fakat ben İtalyanları bu maçta merak ediyorum. Neden merak ediyorum? İtalyanlar henüz şöyle büyük bir takımla maç yapmadı arkadaşlar. Yaptığı şöyle maçlara baktığımız zaman da İsviçre, Türkiye, Galler, Avusturya gibi takımlarla maç yaptı. Genellikle çok güçlü rakiplerle oynamadı. Bu maçta biraz daha farklı bir taktikle, rotasyonla belki çıkabilir. İdeal kadrosunu çıkartacaktır tabii. İleri Insigne, Immobile gibi isimler, yani ideal kadrosunu zaten çıkartacaktır. Fakat dediğim gibi İtalyanlar henüz daha büyük takımlara karşı oynadığını, nasıl oynadığını görmedik. Belçika milli takımı güzel bir futbol sergiliyor zaten. Son on dört maçının hepsini de kazanan bir Belçika milli takımı var burada. Ben bu maçta şöyle bir maç düşünüyorum. İngiltere-Almanya maçı nasıl bitti arkadaşlar? bir sıfır aldı, öne geçti İngiltere. Ondan sonra ya atacaktı ya yiyecekti. Katıl grubunda ben canlısını da verdim. Maç sonu bir buçuk üst verdim. bir seksen oranı vardı mesela. Nesine oranı geldi mesela. Bu maçta öyle düşünüyorum. Herhangi bir takım bir sıfır öne geçtikten sonra ya atacak ya yiyecek ya bir birde uzar ya da bir takım iki sıfır kazanır diye düşünüyorum. O yüzden şöyle bir tercih yapacağım. Taraf bahisine gitmedim bu mücadelede. Ben bu mücadelenin iki üç gol bandında kalmasını beklediğim için iki üç gol bandı bence iyi olacaktır bu mücadele için. Çünkü her iki takıma da kayabilecek. İtalyanlar biraz daha favori olsa da taraf bahisine gitmek istiyorsanız bence İtalya tarafına da gidebilirsiniz. Fakat ben iki üç gol bandında kalabilecek bir mücadele olarak da düşünüyorum. Taraf bahisinde de İtalyanlara gitmek isteyen gidebilir. iki birlik bir İtalya veya iki sıfırlık İtalya, sürpriz çıkarsa da bir bir. İtalyanların yenileceğini düşünmüyorum. Ama en mantıklı tercih bana göre iki üç gol tercihi olacaktır. Geçelim üç Temmuz'a. iki Temmuz'un gecesinde Brezilya maçı var. Artık bunlar da oynanacak. Ya zaten eşleşmeleri şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Yukarıda Arjantin, aşağıda Brezilya. Bunlar zaten bildiğim finale çıkmış, çık- çıktılar yani, öyle söyleyeyim. Burada ben Brezilya'nın Şili'ye karşı elemesini bekliyorum rahat bir şekilde. Şili zorlar mı? Zorlar. Defansif açısından çok sert bir defans yapan Şili milli takımı var. Fakat teknik açıdan Brezilya'da ve Neymar'ın da o kadar istekli oluşunda zaten ben size Copa Amerika'yı da Brezilya'nın kazanacağını zaten söylemiştim. E, muhakkak kazanır diye düşünüyorum ben. Maç sonu bir dört buçuk alt yapın. Yapıştırın geçin, üzerinde çok fazla konuşmaya gerek yok. bir otuz altılık oranı var. Arjantin'le kombine yaptığımız zaman da güzel bir ikili çıkacaktır diye düşünüyorum ben. Maç sonu bir dört buçuk alt yapıyorum. Sizlere de öneriyorum. Burada maç sonu bir dört buçuk altını Brezilya iki sıfır iki bir şeklinde oran, o bantlarda kazanır diye düşünüyorum. Değerlendirmek isteyenler değerlendirebilirler. Bodo'nun mücadelesi var. Bodo arkadaşlar son maçında mağ- yanılttı açıkçası. Mağlup oldu Bodo takımı. bir sıfır yenildiler. Bu maçta Viking'le oynayacaklar. Burada artık Bodo'nun bir galibiyetini bekliyorum. Çünkü Molde kazandı. Puan farkını açtı. Bakın maç eksiği var. Molde o maçını kazandığı takdirde kazanmış sayalım biz. Puan farkı altıya kadar çıkıyor. Bodo takımı artık kendine çeki düzen vermesi lazım. Yaptığı kayıplar gerçekten kötü kayıplar, zor kayıplar. Telafi etmesi zor kayıplar yani.
Molde'yi de zaten yenildiler. İkili avarajda da Molde zaten öne geçti. Artık Viking'i falan yenmeleri lazım. Viking de son maçında değerlendirmiştik biz. iki bir öndeyken maalesef maçı üç iki mağlup taraf oldu. Ondan sonra beraberliği son dakikalarda yakaladı. üç üç bitti. Güzel bir maç bizi bekliyor açıkçası. iki buçuk üste gidebilecek bir mücadele bu. Fakat ben Bodo'ya yöneleceğim bu maçta. Kendi evinde gerçekten çok güzel futbol sergiliyor. Bodo'nun burada en az iki gol atarak kazanmasını bekleyeceğim. bir kırk yedi gibi orandan değerlendirmek isteyenler değerlendirebilirler. Puan farkı Molde ile aşılıyor. Son şampiyona yakışmayan hareketler. Bence artık bir reaksiyon gösterip kendi evinde zaten ne kadar etkili oynadığını sizler de biliyorsunuz. Son maçında mesela yedi attı, dört attı kendi evinde. Yine aynı şekilde güzel bir performans bekleyerekten de en az iki gol atarak kazanmasını bekliyorum. Biraz daha yüksek oran isteyenler varsa maç sonu bir iki buçuk üste bile gidebilirler arkadaşlar. Çekya Danimarka mücadelesine bakalım. Arkadaşlar Çekler gerçekten güzel bir performans sergiliyor. Özellikle Patrick Schick takımın önde gelen isimlerinden. Fakat benim yani buradaki favorim kesinlikle Danimarka. Danimarka'dan bir tarafı burada bahis vermem benim mantığıma yatmaz. Danimarka'nın şöyle söyleyeyim, öne çıkan herhangi bir futbolcusu yok. Eriksen'in de olmayışı artık o Eriksen olayı takımı gerçekten ya olumsuz yönde mental açıdan etkiledi. Fakat saha içinde de ne kadar olumlu yönde etkilediğini de ya biraz daha hırsla asıldıklarını söyleyebiliriz Danimarka'nın. Son maçında güvendik. Tek maç olaraktan da dört sıfır kazandı. Bu maçta da ben Danimarka'ya güveneceğim. Bir Danimarka galibiyeti bekleyeceğim buradan. Çekya boş takım değil. Fakat buraya kadar gelmişken e, Danimarka'ya burada ben bir güvenmeyi düşünüyorum Danimarka'ya. Taraf bahisi olarak direkt Danimarka galibiyetini aldım ben. Çekler de gol bulabilir mi? Gol bulabilir. Fakat iki birlik bir Danimarka galibiyeti gelebilir skor açısından da. Ben Çeklerin ne kadar iyi oynasa da Danimarka'nın takım oyununu daha çok beğeniyorum. Kalecisi sağlam, defansta, e, defansta olan da K yerinde ne kadar takıma abilik yaptığını, defans hattına ne kadar güçlü olduğunu, bel kemiği hatta sarı duvar şeklinde de nitelendirdiğini hatta spiker de söyledi sanırım. O yüzden Danimarka'ya güveniyorum. Maç sonu ikiyi bir seksen altıdan sizlere önereceğim. Tek maç direkt önereceğim yani. Ukrayna İngiltere mücadelesine geçelim. Şöyle başlayayım ben size. Ukrayna'nın bir golüne ne kadar oran açmışlar bakın. Ukrayna'nın bir golüne bir seksen beş gibi oran açmışlar. Ukrayna'da yüz yirmide attığı Dobby'nin golüyle, Dobby'nin kafa vuruşuyla burada turu atlayan taraf oldu. İsveç milli takımı da kırmızı kart görmüştü. Onun da etkisi vardı tabii. Ukrayna'da bence buraya kadar yeterli diye düşünüyorum. Çünkü İngiltere arkadaşlar, ya ben hatta şunu söyleyeyim. İngiltere Almanya'yı yendi ya. Artık kupayı İngiltere milli takımı alsa da ben şaşırmam. Bu maçta da mutlaka kazanmasını bekliyorum İngiltere milli takımının.
Ama oran açmamışlar biraz. bir otuzluk bir oran açmışlar. Biz bunu üç buçuk altında yaparsak gayet güzel bir oran alırız. Yani bu maçın maksimum değeri. Yani gözümdeki İngilizler zaten hangi maçında dört tane gol atmış ki? Bu maçta Ukrayna'ya bu seviyede çeyrek finalde dört gol atabilecek. Ben sizlere şunu söyleyeyim. Ukrayna atarsa maksimum bir gol atar diye düşünüyorum. İngiltere'de zaten oynadığı maçlar zaten ortada bir sıfır iki sıfır kazanıyor. Burada da yine bir sıfırlık bir İngiltere galibiyeti gelebilir. Ben sizlere şuradan maç sonu iki üç buçuk altını önereceğim. bir yetmiş üçlük orandan ve şunu önermek istiyorum. bir sıfırlık skorla bekliyorum. dört ellide maç sonu iki bir buçuk üstü bir buçuk altını da alırsanız dört ellide oranı var. Ben burada İngiltere'nin bir sıfırlık galibiyetini bekliyorum. Maksimum iki sıfır ya, öyle düşünün. Ama İngiltere kazanacaktır diye, diye düşünüyorum. Arjantin Ekvator maçına geçelim. Arjantin burada da Ekvator'a karşı kazanır. Be- belirttiğim gibi zaten Kupa Amerika, e, Brezilya Arjantin finali olacak belli ki. Finalde de kazanan bence Brezilya olacaktır. Ekvator oynuyor fakat Arjantin'e karşı bir şey yapamaz diye düşünüyorum. Arjantin maçları çok fazla hızlı başlıyor. Bu maçını da kazanacaktır. Yine dört buçuk altında yaptığınız zaman da bir kırk ikilik orandan, ideal bir orandan değerlendirmiş olacaksınız. Ben e, Arjantin maçını Brezilya ile kombine yapabilirsiniz. Bodo maçını da isteyenler ekstra ekleyebilirler. Ben sizlere Euro iki bin yirmi tahminlerimde şöyle de göstereyim. Bu iki Temmuz iddaa tahminleri kuponum üç on ikilik oranı var. K G var ve iki üç gol tahminleri. Bu da arkadaşlar üç Temmuz Euro iki bin yirmi tahminleri. İsteyenler değerlendirebilirler, isteyenler değerlendirmezler. Hepsi gelebilir, hepsi yatabilir. Bol şanslar arkadaşlar. Görüşmek üzere.